Merhaba sevgili dostlarım, güzel arkadaşlarım, canlarım. Bugünkü videomu, yani bugün çektiğim için bugün diyorum ama siz şimdi şu an çektiğimi yarın akşam göreceksiniz. Bugünkü videomdaki yorumları <laughs> okudum. Ay Allah'ım. Gerçekten sinirlendim. Bu sefer çok sinirlendim. Ya bu sefer harbi beni çok sinirlendiriyorsunuz. Onlar birazdan şey yapacağım, ifşa edeceğim. Yalnız ben su içeyim. Biliyorsunuz kemoterapi sonrası acayip içim yanıyor. Ve kemoterapiden sonra ne kadar çok su içersek vücudumuzdaki zehri de o kadar çabuk atarız. Bu bizim için çok önemli. Çok su içip bol bol idrara çıkmamız gerekiyor. Ay bundan da böyle az az geliyor ya. İçim de kana kana yanıyor vallahi. Allah'a çok şükür olsun. Su içmek çok güzel. Siz de için. Bak aranızda su içmeyenler mutlaka vardır. Suyu sevmeyenler ne yap ne et suyunu iç. Şöyle şükürler olsun Rabbim. Şunu da içebiliyoruz ya, çok güzel bir şey. Şimdi öncelikle şeyi sordunuz, Emelciğimi sordunuz. Emelciğim İstanbul'da sevgili dostlarım. Artık kışlık evinde, eşi orada, oğlu orada. Buraya şimdi artık bahara doğru gelir büyük bir ihtimalle. Arada da geleceğini söyledi ama bilmiyorum. Önce şeye geçti, Eğirdir'e geçti, kayınvalidesini aldı, oradan da İstanbul'a geçti. Artık kış geldi buralara. Evet, şimdi onun cevabını verdim. O yüzden Emel'i göremiyorsunuz. Evet. Şimdi gelelim bu kedileri niye dışarı attım? Ben soba yakıyormuşum balkonda. Efendime söyleyeyim, Zuhal diye biri yazmış. Zaten sabitledim. Dünkü videonun başına sabitledim. Yani altına yorumlar kısmında sabitledim. İlk önce onu görüyorsunuz. Yani bu kadar acayip insanlar. Ya Zuhal misin nesin, adını da şimdi unuttum. Zuhal'din herhalde. Yani kardeşim sen beni tanımıyorsun belli ki. Belli ki ilk defa videomu izliyorsun. Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ya nasıl bu kadar ön yargılı olup bu kadar kolay günaha girebiliyorsun ya? Sen ve senin gibi birkaç kişi daha var aşağıda. Yorumlarda, altlarda. Onları da gördüm. Hatta bir tanesi diyor ki bana niye diyor kediler dışarıda sokağa atmışsın diyor, sen sobanın başındasın diyor bana. Ondan sonra ben dedim ki kara kış yok ki burada. Yani burası Muğla, burada kara kış yok. 18 derece sıcaklık var yani ben sabahleyin o sobayı yaktığımda.
Yani o saatte 18 pardon 15 derece sıcaklık vardı. Yani kara kış sanki kar kıyamet. Kedilerin üstünde kürkleri var zaten. Onlar zaten sokak kedisi. Ondan sonra diyorum ki burada kara kış yok ki diye cevap veriyorum. Diyor ki o zaman sen niye soba yakıyorsun? Ya kardeşim sen beni izlemiyorsun, sen beni tanımıyorsun. Niye böyle yorum yapıyorsun? Ben de sana bunu soruyorum. Yani ne kadar acayip ve günahkar ve günah dolusunuz. Ne kadar kirli kalpleriniz var. Sizin gibi insanları ben kanalımda istemiyorum. Beni sinir ediyorsunuz. Hem beni sinir ediyorsunuz hem beni sevenleri üzüyorsunuz, sinir ediyorsunuz. Ne kadar gereksiz insanlarsınız siz. Sen önce bir git böyle geriye doğru bir videolarıma bak. Ben o kedilere ne yapıyorum? O kedileri nereden aldım? O kedilerde yağmurda, çamurda ne yapıyorum? Köpeklerime ne yapıyorum? Dışarıdaki kedilere ne yapıyorum? Dışarıdaki köpeklere ne yapıyorum? Sen bir beni tanı, ondan sonra konuş. Beni de sinirlendirme. Aa, bak bu sefer beni ilk defa sevgili dostlarım, benim güzel yürekli dostlarım beni bu kadar sinirli görüyor. Ama gerçekten artık sinirleniyorum ya. Ne kadar gereksiz, gereksiz insan müsveddelerisiniz siz ya. Allah akıl fikir versin. Sen bir kendine bir bak, bir ailene bak, bir aynaya bak. Kimsin sen ya? Kimsin sen? Neymiş, ben kediyi sokağa atmışım, sobanın başında ben ısınıyormuşum. Bak kardeşim, ben sana kısaca özetleyeyim mi? Benim evimde kedinin köpeğin olmaması gerekiyor aslında. Benim aslında onlarla ilgilenmemem gerekiyor. Çünkü benim onlarla ilgilenecek halim yok. Ama Allah bana o gücü gene de veriyor. Ben gene de onlardan vazgeçmiyorum. Benim ayrıyetten 11 tane de tavuğum var, horozum var. Ben hem onlarla ilgileniyorum hem kedilerle. Şu an benim burada 4 tane kedim var. 2 tane köpeğim var. Evimin yani bahçemin dışında baktığım köpek var. Ben yolda bir yere giderken dışarıda gördüğüm zaman bir hayvan alıp hastaneye götürebilen bir insanım. Ya kardeşim, ben beni ısıran köpeği sahiplendirmiş ve o köpeğe öyle güzel bir hayat vermiş bir insanım ki sağlamış Allah'ın izniyle. Çok iyi bir yere sahiplendirmiş ve dünyanın en mutlu köpeği haline getirmiş bir insanım ya. Beni ısıran bir köpeği. Yaralı bereli, beni ısıran tehlikeli bir köpeği. Ya beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Bir kere benim vebalimi alma, tamam mı kardeşim? Hı. Ben hastayım, ben kemoterapi görüyorum. Ben o kadar halsiz düşüyorum ki ben kalkıp şu evi sürekli süpüremiyorum. Onların tüyleri nasıl dökülüyor biliyor musunuz? Tamam, tüm aşılarını yaptırıyorum. Her bir şeylerini yaptırıyorum ama sonuçta onlar toprağa basıyor. Dışarıda geziyor. Kediler özgür ruhlardır. Onlar evin içinde gezemez. Mutfak tepesine çıkıyor. Ben şimdi sabah orada kahvaltı ediyorum. Sobaya yakmışım.
Kahvaltı ediyorum. Kedi masaya çıkıyor. Kedide böyle bir ruh var. Ben onu kışkırtmamaktan halim mi olacak benim? Ben normal bir insan mıyım? Ben yalnız yaşayan bir insanım. Sen kaç tane kedi bakıyorsun? Bana bu söylenen insanlar, siz kaç tane kedi bakıyorsunuz? Evinizde kaç kediniz var? Koynuna alıyor musun? Ben kanser olmadan önce ben koynumda yatardım. 2 kedi, 2 köpek. Ağzımı burnumun içine sokardım. Ama şu an yapamıyorum. Benim şu an bağışıklığım çok önemli. Kemoterapi alıyorum. Ben 5 yıldır kanserle savaşıyorum. Çok büyük ameliyatlar geçirdim. Beynimde, karaciğerimde, her yerimde metastaz var. Sen benim çektiklerimi biliyor musun? Oradan ön yargılı davranıyorsun bana. Gerçekten sevgili dostlarım çok sinirlendim. Yani acayip sinir oluyorum ben ya, ben böyle ön yargılı insanlara. Şu dünyada hayatta tahammül edemediğim insan tipleri. Birinci ön yargılı insanlar, tanımadan. İkincisi nankörler. Bak yalancılar bile demiyorum. Bazen insanlar pembe yalanlar atabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Hani mecbur kalıyor. Karşı tarafı üzmemek için pembe yalanlar söyleyebiliyor. O yüzden yalancılar diyemiyorum. Ama ön yargılılar, nankörler, ihmalkarlar. Sevmiyorum kardeşim bu insanları. Bir de iki yüzlüler. Yüzüne gülüp böyle ha ha yapıp arkandan konuşanlar. Nefret ediyorum bu insan tiplerinden. Kardeşim benim kanalıma gelmesin böyle insan tipleri. İstemiyorum. Benim kanalımı da kirletmeyin, beni de kirletmeyin, benim beynimi de kirletmeyin. Benim sevenlerimi de üzmeyin. Lanet olsun size be. Hayret bir şey ya. Ağzım burnum kurudu gene. Kimileri de giriyor. Yok efendim ben duygu sömürü şeyine kullanıyormuşum sizi. Yok efendim ben hasta değilmişim. Gene aynı şeyler. İşte 2 gün sonra kalkıp her şey iyi oldu, ben iyi oldum derse hiç şaşırmayın. Siz kanmaya devam edin diye yazan gerizekalı. Hey gerizekalı, bu videoyu dinliyorsan sana söyleyeyim. Baktım senin şeyine, bana o yorumu atmadan 2 saat önce YouTube'a abone olup da gelmişsin bana o yorumu atmışsın. Çünkü sen YouTube'a kayıt olmazsan bana yorum atamıyorsun. Beğen de atamıyorsun. 2 saat önce girmişsin, sahte bir hesap açmışsın. Gelmişsin bana o yorumu atıyorsun. Sen kimsin? Sen beni nereden tanıyorsun? Sen kesin beni çok iyi tanıyan birisin. Beni çekemeyen, kıskançlığından çatır çatır çatlayan çok yakınım birisin sen. Sen benim böyle akrabam da olabilirsin, çok eski bir arkadaşım da olabilirsin, kardeşim de olabilirsin. Yani sen benim düşmanımsın. Hiç üşenmiyorsun. 2 saat içinde YouTube'a giriyorsun.
Uğraşıyorsun, şey açıyorsun, abonelik açıyorsun, mail işte şey açıyorsun, dolduruyorsun şeyi. YouTube'a üye oluyorsun, pardon, üye oluyorsun. Sonra gelip bana yorum atıyorsun. Yuh ya, sen kimsin ya? Ne kadar zavallısınız siz ya. Siz var ya, yani size çok üzülmüyorum zaten. Siz beni çekememezlikten çatlayacaksınız orta yerinizden. Çünkü hiçbir zaman benim gibi bu dünyada ne olursa olsun düşüp düşüp kalkan bir insana rastlamamışsınız. Rastlamamışsınız yani. Hani her düşene bir de bir tekme siz vuruyorsunuz. Siz öylesiniz. Bana ama ben size o fırsatı vermedim. Ben her düştüğümde sizden tekme yeme fırsatını size vermedim. Bunları bana yazanlar benim en yakınlarım. Bak ben bunu size söylüyorum. Beni çok iyi tanıyan biri bunlar. Beni çekemiyorlar. Ben onlara o fırsatı vermedim çünkü. Çünkü bu insanlar düşene de bir tekme vuran insanlar. Düşenin tutayım da elinden kaldırayım diyen insanlar değil. Suyum bitti. Suyumu dolduracağım. Ağzım kurudu. Geliyorum. Sevgili dostlarım, benim güzel arkadaşlarım, güzel kalpli dostlarım. Ben bunları ifşa edeceğim. Bundan böyle ifşa edeceğim. Sabitleyeceğim. Yani bunlar rezil insanlar ya. Gerçekten bunlar ön yargılı, cahil, içleri kapkara fesat insanlar. Herkes tanısın bilsin böyle insanları. Aradaki iyi insanla kötü insan farkını hep birlikte izleyelim. Suyumu doldurup geliyorum. Ayrıca şu anda kedilerim, 3, 4 tane kedim. Bir tanesi Özgür biri zaten. Gider gezer gezer yemek yemeye gelir. Sadece sabah gelir, akşam gelir. Yemeğini yer gider anne kedi. Yavru kediyle dayı kedi var. Dayı kedi arada gider gelir ama çoğu zamanı burada geçirir. Kulübesi var. Burada onların hepsinin kulübesi var. Sıcak. İçlerinde battaniyeleri var, minderleri var. Ev gibi kulübe. Ha evin içi haroz. Hepsinin tüyü var. Onlar orada. Zuzu da orada. Yağmur, çamur, fırtına olduğu zaman zaten evin içinde, balkonda, o sobayı koyduğum yerdeler. Şu an hava soğuk değil. Burası Muğla kardeşim, burası Ege bölgesi. Bıdık içeride. Üstünde kıyafet var. Gel Bıdık, gel göstereyim seni. Gel. Gel anneciğim. Bıdık kısa tüylü. Gel, gel kızım, gel. Gel, dur.
Bakın bıdık burada evde, evin içinde ama kıyafet giydirdim. Kıyafet giydirdiğim zaman tüyleri dökülmüyor. Zaten tüyleri kısa. Zaten böyle biraz da yaşlı bir köpek olduğu için dışarıda tir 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 titrediği için, dışarıda yapamadığı için ben zaten onu eve alıyorum. Hepsinin aşısı, her şeyi tamam. Gidebilirsin kızım. Git yat. Battaniyesi var onun orada, yeri var. O da orada yatıyor. Koynuma alıp yatmıyorum. Zuzu'da böyle böyle kıllar var. Tüy içinde aslan yelesi gibi Zuzu. Zuzu titremiyor ki ama bir girse içe bitti. Her yer tüy. Yapamam, baş edemem. Ay yoruldum. Yordunuz ya. Ne olur rica ediyorum, azıcık insansanız benim kanalımdan çıkın gidin. Siz belli ki beni tanımıyorsunuz. Beni tanımayın da zaten. Sizin gibiler beni tanımasın. Benim yerimde başkası olsa, bana bazı takipçilerim de yazdı. Abla kendini düşün. Yeter. Bu kadar kendini yorma. Biraz sorumluluklarını üstünden at. O hayvanlara o kadar bakmak bu hasta halinle zor. Tek başına yaşayan insansın. Sahiplendir onları diyenler var. Ben kıyamıyorum ki. Veremiyorum. Allah bana izin verdiği sürece, ayakta durabildiğim sürece Rabbim beni onlar için yaşatsın. Ben her zaman öyle dua ediyorum. Allah'ım beni bu dilsiz kulları ona burada baktığım, bütün baktığım canlılar için yaşatsın. Ben oğlum için bile yaşatsın kelimesini kullanmıyorum. Niye? O bir insan büyüdü, koskoca adam oldu. Zaten bir gün annesini babasını herkes kaybediyor. Hani normal zamanlarda. Yani illaki biz gidiyoruz evlatlarımızın hayatından ve illaki evlatlarımız, hepimizin annesi babası ölmedi mi? Öldü. Evlatlarımız ne yapıyor? Bir müddet zorluk çekiyor, eksikliğini çekiyor ama ne yapıyor? Unutuyorlar. Hayatlarına bakıyorlar. Arada sırada tabii ki akıllarına geliyoruz ama onlar da bir yuva kuruyorlar, çoluk çocuk sahibi oluyorlar, hayatlarına bakıyorlar, işlerine güçlerine bakıyorlar. Bu hayvanlar öyle mi? Bana bir şey olsa bu kadar hayvana ne olacak? Ne olacak? Ben sevgili takipçilerime bu konuda zaten güveniyorum. Ben öyle bir duruma gelirsem ki Allah'ım inşallah getirmesin. Ben buradan çok iyi bir yerlere sahiplendirebilirim. Oğlum zaten bakabilir. Hepsine bakamaz ama sahiplendiririm ve ben biliyorum takipçilerim beni seven takipçilerim beni yarı yolda bırakmaz. Seve seve alır, kedilerimi de alır, bahçesine koyar, evinin kapısına koyar, gene bakarlar. Ama sizin gibi insanlar anca oradan klavye canavarlığı yaparlar. Kediyi niye içeri almadın? Yuh bilmem ne, nasıl hayvan seversin? Yok bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Sana yuh.
Sana yok. Al koynuna bak. Birkaç tane de aptal akrebi niye öldürdün? Ne yapayım? Onu da mı koynuma alayım yatayım? Ne kadar gereksizsiniz ya. Yani şu dünyada ne kadar gereksizsiniz. Yani gerekli insanların suyundan faydalanıyorsunuz, rüzgarından faydalanıyorsunuz, toprağından faydalanıyorsunuz, ne bileyim oksijeninden faydalanıyorsunuz, o nefes alış. Ya boşa nefes alıyorsunuz sizin gibi gereksiz insanlar ya. Ne faydan var senin acaba? Senin acaba ne faydan var? Bir anlat kendini, bir anlat. Ben şuyum buyum da bir ispatla, kimsin sen? Sen bugüne kadar kime, hangi canlıya, hangi insana, kime ne iyilik yaptın da anca oradan ahkam kesiyorsun. Tanımadan etmeden ön yargı yapıyorsun. Birazcık kültürlü ol. Birazcık baktığını gör, gördüğünü anla. Sevgili dostlarım, benim güzel arkadaşlarım. Oh be, içim rahatladı yemin ediyorum. Şimdi bana oradan hepiniz yazacaksınız. Kendini sinirlendirme, kendini üzme, şöyle böyle. Rahatladım arkadaşlarım. Gerçekten rahatladım. İçime atınca daha fena oluyorum. Rahatladım. Hep birlikte bu insanları yok edelim ya hayatımızdan. Kimse sokmasın böyle insanları hayatına. Uzaklaşın. Kendinize iyi bakın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü videomda böyle. Kusura bakmayın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.